Efendim merhabalar. BAYSALTV, Sibel Baysal 06 mutfağından bugün menü olarak ne yapmışım efendim? Şöyle göstereyim. Maydanoz, soğan, sumak, yağ, tuz, çok güzel bir salata. Ve turşu efendim. Turşum da oldu. Bu da vişne suyu. Evet, gelelim şimdi şu soda ne işe yarıyor? Beypazarı soda. Saç kavurma yaptım efendim. Kuşbaşıyla. Dana olsun veya koyun eti olsun. 2 saat soda ile birlikte beklettim yumuşaması için efendim. Ondan sonra ne yaptım? Kendi suyunu çekti. Görüyorsunuz. Hiç su ilave etmedim. Bu şekilde yaptım efendim. Az bir şey üzerine kırmızı pul biberi serptim. Ve çok az bir şey yağ, sıvı yağ efendim. Bu şekilde oldu. Yani demek istediğim nedir biliyor musunuz efendim? Etin yumuşaması için muhakkak ki sodada, böyle bir şişe sodada 2 saat 3 saat bekletilmesi gerekiyor. Nasıl olmuş? Güzel mi efendim? Evet. Buradan böyle geliyoruz. Evet, salatamızda da az önce söyledim. Maydanoz, soğan, sumak, limon, yağ, tuz. Fakat turşuyu da göstereyim tekrardan. Şimdi efendim, eti saç tavası olmayan tencerede, tavada da yapabilir. Suyunu çekmeye yakın tuzu ilave ediyoruz. Ama şunu unutmayın ki sodayı muhakkak kullanalım efendim. 2-3 saat bekletelim eti. Dana olsun, koyun eti olsun. Fark etmiyor. Soda mükemmel bir şekilde yumuşatıyor efendim. Evet, görüyorsunuz efendim. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum efendim. Evet, yanına da turşu, vişne suyu ve salata.
Görüyorsunuz. Evet. Buradan da beni görün. Az sonra yayında olacağım efendim. Evet, bugünlük Sibel Baysal mutfağından efendim. Menü neydi? Sodalı saçta dana veya koyun eti. Yumuşaması için efendim soda kullandık özellikle. Az sonra ilerleyen saatlerde biraz karnımı doyurayım efendim. Ondan sonra ne yapacağız? Tabii ki şarkılarla, sohbetlerle birlikte olacağız. Evet, başkent Ankara'dan Türkiye Cumhuriyeti'ne selamlar olsun.